Cemil.
Ne?
Hadi sofra hazır gel. Cemil sana bir şey soracağım.
Sorma. Bana bir şey sorma. Tamam mı? Sen ne ettin? Hastaneden izin alabildin mi?
Aldım. Bir hafta.
İyi. Bir haftaya Vedat Bey gelir zaten.
Baba, Vedat Bey lafı nereden çıktı şimdi?
O senin kozan. Oraya da böyle. Zaten...
Ama sen...
Ya kesme sözümü! Murat denilen itin iftirasına uğramış adam. Niye yaptığı da gün gibi ortada.
Ama baba sen...
Ya işte var ya babasından başlayacağım ha. Bu sofraya ağzımı bozacaksın benim. Birkaç güne iş söz olur. Sen de evinin yurdunu bilirsin. Ben sana kalk dedim mi? Kaleli itleri yüzünden başımıza gelmeyen hal kalmadı. Ama yeter. Kırdızın evinde otur. Vedat Bey gelince evli evine, köylü köyüne.
Selamun aleyküm. Benim kaybana kaynanam beni seviymiş ya. Baksana yemeğin üstüne geldik.
Nazar, iki tabak getir kızım hadi.
Uy talihsiz yavrum. Vedat kaçtı ha?
Allah'ım ya.
Cemil abi nasılsın?
Hoş geldiniz. İyi, çok şükür.
Allah iyilik versin.
Cümlemize, cümlemize.
Amin.
Bu kara lahana çorbası var he mi? Naciye. Kaç sefer oldu sana yalvarıyorum ki etabından da yiyelim. Bir sefer etmedin.
Karelleri duydunuz mu?
Onlardan bize ne?
E Tahir'le nefes geri dönmüş. Ha bu kare hani şey vardı neydi o? Eğri çomak gibi. Ha böyle ataysın döney.
Ha böyle bir şey.
Heh.
Bu derank.
Heh. Bu da her şeyi bilir. E bu derank gibi karı. Ataylar hop geri döney. Nasıl ise artık. Mustafa da hapisten çıkmış. Paçayı nasıl sıyırdı? Allah bilir.
Sağ boşuna telgraf Naci demiyorlar.
Vallahi doğru diyorsun. Maşallahlığı var karımın.
Ha bu okusaydı var ya, kesin gazeteci olurdu. Her bir şeyi de biliyor.
Ne boncuk boncuk gözyaşı döküyorsun gene?
Vedat Bey lafı nereden çıktı şimdi?
Ne demek nereden çıktı?
Kız sen delirdin mi?
Gelinliği giyip imzayı atan ben miydim? O Murat iti var ya, o Murat iti.
Deme ona.
Bana bak. Saniyeyi kucağında hastaneye götürdüğünü baban duyarsa ne yapar biliyor musun?
Keser seni, keser.
Göne tek sağ ne ablana bir fiske vurmadı. Ama o kaleli itleri yüzünden adam zıvanadan çıktı. Dediğini yap. Beni de daha fazla konuşturma. Anladın mı?